Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Öncelikle şöyle sorular çok geldi bana. Öğretmenim ya işte bu hafta gitmesek mi okula? Son hafta zaten karne haftası. E, bu hafta gitmeyip evde mi çalışsak ya da gitmezsek yok yazılır mıyız? Yok yazılırsak e, bizim işte sınavımızla ilgili bir sıkıntı olur mu? Bizi etkiler mi? L G S'yi etkiler mi bu devamsızlık diye çok fazla soruyorsunuz. Öncelikle bu tür bilgileri arkadaşlar biz sizlere her zaman sunacağız. Yani aklınızdaki o soru işaretleri gidermeye çalışacağız. Yani bizlere soru sorun. Yorum kısmına kesinlikle gelin, yorum kısmına belirtin. Hocam işte şu durumu nasıl yapabiliriz? Burada bir soru işareti var. Bunu nasıl giderebiliriz? Sizin düşünceleriniz nelerdir gibi bu şekilde sorular yorum kısmına getirin. Biz de onlara göre videolar hazırlıyoruz. Şimdi öncelikle e, bir de kendine ait yorum, yani mesela biri yorum yazdı. X bilmem ne yorumunu yazdı. E sen de eğer o yoruma katılıyorsan like atmayı unutma ki o bakalım en çok ihtiyaç hangi e, kısımda. O yüzden de ona göre videolar çekeceğiz biz. Öncelikle bu hafta için benim kendi yorumum şudur. Bence gitmeyin arkadaşlar. Okula gitmenizi hiçbir şekilde önermiyorum. E, çünkü birçok okulda çok fazla ders yapılmayacaktır. E, ama şöyle soruların vardır, yapamadığın sorular vardır. Gidersin matematik öğretmenini bulursun, fen öğretmenini bulursun, onlara soruları yaptırabilirsin. Yani senin faydana olacak şekilde değerlendirebilirsin. Öbür türlü otur sabah aynı şekilde okula gider gibi kalkıyorsun. Okula gider gibi kalktıktan sonra gidiyorsun, soru çözüyorsun. Veya bir genel tekrar yapıyorsun. Yani bunların hepsini yapabilirsin. Ben zaten sizler için çalışma planları oluşturacağım. Bir sömestr tatili çalışma planı hazırlayacağım. Hatta iki türlü olacak. Biri soru e, ağırlıklı, biri konu ağırlıklı olacaktır. Sana hangisi, yani ihtiyacın neyse onu yapabilirsin, onu kullanabilirsin. Şimdi öncelikle bu tatil bizim için çok önemli olacaktır arkadaşlar. Ve biz bu bir haftayı da, son bir haftayı da kendimize ekler isek gerçekten de daha faydasını göreceğiz. O yüzden de lütfen ama lütfen, yani yoklama zaten alınacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani biz almayacağız. O yüzden de e, oturun, devamsızlıkla ilgili korkunuz da olmasın. Çünkü L G S iki bin yirmi iki, yani L G S yerleştirmeleri ile ilgili devamsızlara çok da bakmıyorlar. Nasıl bakarlar? Diyelim ki senin bütün her şeyin aynı olur. E, bütün e, işte notların aynıdır, netlerin aynıdır, bilmem neyin aynıdır, yüzdelik dilimin aynıdır. Ondan sonra işte ortalamana bakarlar falan filan. Yani çok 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 e, ince ayrıntı. O yüzden de çok da önemli mi? Önemli değil. L G S için devamsızlık çok da önemli değil. Ama sen okul puanıyla yerleşmek istiyorsan, ya hocam benim L G S ile ilgili bir ümidim yok dersen ve okul puanıyla yerleşmek istiyorsan devamsızlık bir tık önemli oluyor. E, o yüzden de e, zaten diyorum ya, bu hafta devamsızlık alınmayacaktır arkadaşlar. Yani canınız, e, içiniz rahat etsin. En azından şu tatil kısmını, yani çalışabileceğiniz o süreyi biraz daha arttırabilirsiniz. E, o arttırma da size çok faydalı olur.
Oturursunuz bir genel tekrar yaparsınız. Oturursunuz bir eksik soru kısımlarınız vardır, onları çözersiniz. Yani o süreci iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama şöyle yapın, yatmak yok. Okula gider gibi sabahın köründe kalkıyoruz. Sabahın köründe kalktıktan sonra bir şeyler atıştırabilirsin. Veya işte sabahın köründe kahvaltı mı olur hocam ya derseniz. Ya en azından oturun bir böyle elinizi yüzünü bir temiz hava aldıktan sonra e, oturun bir böyle artık çalışma şeyinizi oluşturun arkadaşlar. Evde çalışamıyorum öğretmenim ben diyorsan ne bileyim sana yakın bir kütüphane vardır. Al çantanı, kuşan, git kütüphaneye, otur sabah akşama kadar okul vaktine kadar çalış. Bu da sana çok faydası olacaktır. Bu da bir avantaj aslında senin için. Bu avantajı da sen kullanman gerekiyor. Çünkü bize zaman lazım. Zaman, zaman, zaman. Bizim için zaman çok önemlidir. Evet, dediğim gibi arkadaşlar soru işaretleriniz varsa onları gidermek adına sizlere bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Yani lafın kısası şudur. Bence bu hafta gitmenize hiç gerek yok. Oturun evde ders çalışın. Evet. Kendinize iyi bakın. Her zaman yanınızda olacağız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.